Arkadaşlar hepinize merhaba. Cepmarket nokta com nokta tr YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün teknik servisimize Samsung J altı Plus J altı yüz on cep telefonu geldi. Cihaz denize düşmüş, su, e, tuzlu suya düşmüş. Ancak kullanıcı cihazı hemen firmamıza getirmediği için cihazda inanılmaz yoğun bir şekilde oksitlenme söz konusu. Teknisyen arkadaşımız şu anda cihazı açıyor. Anakarta bakıyoruz ve, e, çok da şaşırmadık. Anakart da çöp diyebileceğimiz şekilde yoğun bir şekilde oksitlenme var.
Biri var denize girmiş.
Bu cihazın olma ihtimali yüzde on, yüzde on beş. Yine de cihazın anakartına belli sırasıyla, e, solüsyonları kullanacağız. Tinerle temizleyeceğiz. Daha sonra makinede bırakacağız. Tekrar kimyasala koyacağız. Ancak dediğim gibi olma olasılığı çok düşük. Bakın şöyle ben alayım teknisyen arkadaştan.
<laughs> Baktım şeyin atmıyor.
Bakın cihazın tamamı oksitlenmiş arkadaşlar. Yani oksiti şöyle elle bile temizleyebiliyoruz. İnanılmaz bir şekilde oksitlenme var. Sizden ricamız cep telefonunuz özellikle deniz suyuna düştüğünde, denize düştüğünde bekletmeyin arkadaşlar. Bekletmeden hızlı bir şekilde teknik servise getirin, firmamıza getirin bakalım. Bakın şu görüyor musunuz? Kamera bu. Kamera soketleri bile oksitlenmiş. Yani kamera değişecek, ekran değişecek, orta kasa değişecek, her şey değişecek. Bakın normalde şu tırnak ile kamera soketinin çıkması lazım. Ancak çıkamıyor çünkü kaynamış. Tavsiyemiz sizlerin de cep telefonları deniz suyuna veya tatlı suya düştüğünde mutlaka hızlı bir şekilde firmamıza getirin arkadaşlar. Herkese sağlıklı kullanımlar, kırıksız günler diliyoruz.